Evet, yine bu sefer test atışımız. Hangi havalı tüfek saçması, pelleti daha iyi. Şimdi böyle bir şey teneke koydum. Gördüğünüz gibi hiçbir delik yok. Bakalım arkasında yok. Şimdi 3 tane saçmam var. Şimdi göstereceğim. Tüfeğin yanına bir gideyim. Şuradan bakalım. Uzaktan atacağım ki. Bakalım geçemeyen olursa, hayır, hepsi geçerse başka bir test yapacağım. Şuradan yapalım. Evet, şimdi Ateş. Öztay. Bayşati. Şöyle başlayacağım. Şimdi şöyle bir telefonu koyayım. Şimdi bir açalım. Bunların inceleme videosunu yapmıştım zaten. Bakalım. Yani atsam flaşı da buraya. Bunlardan az kaldı zaten. Sırf atmadım onları şey için. Şimdi ben tüfeği getireyim. Evet. Şişemiz bayağı bir uzak. Bir 40 metre falan var. Olabildiğince uzağa gidiyorum ki yani hepsi delip geçmesin. Eğer hepsi bu mesafeden delip geçerse başka bir test yapacağım. Şimdi ben bu telefonu şöyle şuraya koyacağım. Bunu da nereye koyacağız bakalım. Telefonu da nereye koyacağız? Şu şekil. Evet. İnşallah orada durur. Şimdi ilk olarak içinde Bay Şati varmış zaten. İsmini yanlış telaffuz edebilirim. Ben birazcık daha geriye gideceğim. Şimdi Bay Şati ile atışımızı yapıyoruz. Evet. Şimdi Öztay'a geçeceğim. Evet. Aa, bir dakika, baştan bir gidip bakalım. Baştan bir gidip bakayım. Bay Şati ne yapmış?
İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. Şimdi buradan tamam. Buradan girmiş. Oo, arkadan çıkamamış. Çıkar dedim ama hakikaten çıkamamış yani arkadan. Bakalım. Bundan çok ümitliydim çıkar diye ama çıkamamış. Bir dahaki testte biraz daha kaliteli, pahalı pelletleri kapıştıracağım. Bunlar ama yani bu Bayşat'tan ümitliydim. Beni şimdi Öztay'la atacağım. Öztay'dan çok umutlu değilim. Ama bir atacağım yine de. Aynı mesafeden atıyorum bu arada. Bu arada hepsini aynı mesafeden atıyorum. Şu saçmaları koyduğumuz yerden atıyorum. Herhangi bir haksızlık yok. Şimdi evet. Öztay yukarıdan girmiş. O Öztay gerçekten çok kötüymüş. Yani bu en azından şuradan şey yaptı. Öztay burasını şuradan çok az bir kabartmış. Bakın şöyle girdiği yeri göstereyim. Şimdi Atef. Atef'ten gerçekten umutluyum. Ağır bir saçma. Bakacağız. Atef'i göreceğiz. Evet, şimdi Atef sonra. Aynı mesafeden atıyorum. Evet. Atef. En mutlu olduğum Atef ağır saçma. Tahribatı yüksek ama bakalım. Atef'te nereden girmiş? Vay, Atef'te çıkamamış. Atef'te çıkamamış. Şu an Atef'le Vayşati arasındayım. Ama Atef bir tık daha şey yapmış bak. Bakın. Daha çok çıkarmış. Yani çıkacakmış. Az kalsın.
Kazanan Atef oldu. Çünkü Atef'in kazanmasının sebebi de yani aslında çok iyi bir saçma değil. Kazanmasının sebebi bir tık büyük yapmışlar saçmaları. Mesela 5.5 değil de 5.6 gibi o yuvaya zor giriyor. Yani hava boşluğu kalmadığı için bir tık daha hızlı gidiyor. Testimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Atef oldu kazanan. Bir dahakinde Hatsan Flash ile Atef'i karşılaştıracağım. Görüşmek üzere.